Birer faktör. Evet, bunlar daha geç açmışlar. Tabii türüne göre de açtığı dönem değişiyor. Bakın, daha geç açtıkları için çiçekler daha canlı. Bu gördüğünüz şu bölümler, bunlar işte çiçeğin tozlaşma yaptığı polenleri. Elimizi böyle sürttüğümüzde sarı bir şekilde o tozlar elimizde kalıyor. Bu elimize bunu böyle sürüp bir diğer ağacın çiçeğini aynı şekilde sürdüğümüzde şu merkezinde bir mızrak gibi bir çıkıntısı var. İşte bu meyvenin bulunduğu nokta. Buradan tozlaşma sağlanıyor. Ancak burada da en önemli mesele elle bu başa çıkmaz. Ancak fırça yardımıyla birkaç ağacımız varsa bunu başarabiliriz. Onun dışında burası kuşların bol olduğu bir bölge. Kuş sesleri bilmiyorum kameraya, videoya yansıyor mu? Bu kuşlar burada bize bedava işçilik yapıyor ve bunları tozluyor. Feijoa'nın tozlaşması. Bu da arılar, sinekler, böcekler maalesef yeterli düzeyde tozlaşma yapamıyor. Kuşlara çok ihtiyaç var. Hani ağaçlara konuyor, çiçekleri yiyor diyerekten kuşları kovalamaya kalkmamak lazım. Onlar o şekerli çiçek yaprakları için geliyor ama orada bunu yerlerken kafalarına, kanatlarına bulaşan tozlar diğer ağaçlara taşınıyor. Yani farkında olmadan tozlaştırma işlemi görüyorlar. Bakın bu geç kalmış çiçek açımı ve çok sıcağa da kaldığı için çiçekler böyle kavrularak açılıyor. İşte bu meyve tutma ihtimali bu özellikle üst bölümler neredeyse yok. Aşağı bölümlerde de benzer sıkıntı var. Bu dönemde aşırı sıcaklar geldiği zaman çiçek açma dönemlerinde çiçekler yanarsa artık tozlaşma imkanı kalmıyor. İnşallah en azından ağacın kıyı köşe alt bölümleri birkaç gün sonra hava serinliyor. O serinliğe dengelerek kurtarabilir. Bunlar önceden açmış olduğu için bunlar çok fazla etkilenmemiş. Ama yeni açmaya başlayanlar açıkta da kaldıkları zaman böyle tam güneşi gören noktalarda bakın kavrulma emareleri var. O yüzden Antalya gibi çok sıcak bölgelerde, Akdeniz'de özellikle açık alanlarda yetiştiriciliğinde istenilen sonuç elde edilemiyor. Aynı problem burada da var. Yani burada aşırı sıcaktan daha net şöyle gösterelim. Kavrulmuş.
İşte bu gibi faktörler ürün alımını, meyve tutumunu etkiliyor. Yani buna binaen öyle çok bir beklenti içine de giremiyoruz Feijoa'da. Üzeri çiçekle dolu olsa bile bu aşırı sıcaklar özellikle bu çiçek dönemlerinde istenen bir şey değil. Çok serin olduğu ya da gölge olduğu zamanlar bu da meyve tutumuna ve çiçek açımını etki ediyor. Bol fosforlu gübreler verilmesi gerek ilk başta. Ama iklim düzgün olduğu zaman, bazı bölgelerde özellikle o bölgeleri sevdiği zaman güzel de meyve veriyor. Bunlar tohumdan yetiştirilmiş türler. Yani burada aşılanmış sadece iki ağaç var. 80 ağaç arasında. O aşılanmışların dışındakiler hepsi tohumlardan büyümüş. O yüzden besin değerleri çok yüksek. Herhangi bir laboratuvar ortamına girmemiş. Melezlemeye, herhangi bir çalışmaya dahil olmamış. Meyvelerde, tüm meyvelerde bu geçerli. Ne kadar ilk yaratıldığı gibi orijinal halindeyse o kadar kıymetli. Sağlıklı beslenme için. İşte burada ağaçta yine bakın daha yeni açmaya çalışıyor. Ama yan tarafta bir kısmı açmış. Artık tozlaşmayı bile yapmış. Ama hemen dibinde görüyorsunuz açmaya çalışıyor. Bunlar tamamen iklimle alakalı, havaların ısınma periyotlarının dalgalı olması, iklim artık sonbahar, ilkbahar doğru düzgün eskisi gibi yaşayamıyoruz. Tüm meyvelerde, sadece bu Feijoa'da değil, tüm meyvelerde maalesef bununla alakalı sıkıntılar var.